Merhaba millet, takımın channel'ına hoş geldiniz. Ben Talha, yanımda Eren var. Hunger Games bölüm ikiye son sıra devam ediyoruz. Eren de şurada.
Tamam bak, benim arkamdaki yer bizim gideceğimiz yer.
Tamam.
Biliyorsun.
Biliyorum abi.
Ortaya dalıyor muyuz?
Ee, evet. Nerede lan bu map'in adı?
Wallace University.
Ha.
University. Ya keşke misafir gelmeyeydi.
Abi diamond.
Iron pantolon.
Sana şey, chain, sana iron chestplate var.
O yemin et.
Va a, diamond pardon. A, ya ne?
Ne var sende? Bana.
Golden chestplate.
Sana
Neyse sus.
Bir susun. Bir susun.
Lan bu kim?
Neredesin?
Bana bir ya gerizekalı elle vuruyor. Benim itemları da görmüyor. Ya şu manyak itemları görmüyor.
Iron.
Bu sen misin lan?
Arkanda bir adam var.
Tamam al.
Al.
Ya ben deri item'ı hemen giymeyeceğim.
Oğlum giy giy.
Dur lan.
Armor armordur gel.
Dur oğlum, üstteki chestleri alacağım. Ya reis map niye bende error verdi? Sende de yok zaten.
Hayır abi, ben yani force update yaptım, şeyde çalışmıyormuş. Premium'uz ya biz. Premium hesap, yani premium hesapta bizim kullandığımız çalışmıyor.
Yo çalışıyor abi. Bende çalışıyordu.
Biz hani no eskisini kullanıyoruz ya şu an.
Neyin oğlum? Versene o pantoliyi, pantişi.
Hayır vermem, sen onu istemiyorsun. Iron var mı iron?
Var, bana ver. Bana ilk ben aynen ilk ben buldum.
Abi lütfen. İlk ben dedim ama.
Abi. Tamam, ben diamond bulursam sana bok veririm o zaman.
Çubuğun var mı?
Ver var. Al.
O zaman sen yap. Ama
Al hepsini sana verdim al.
Diamond'ı sen yaparsın. Gel al. Pantiş.
Pan Iron'ı bana ver lan, iron pantişi.
Abi saçmalama.
O kadar iron ingot verdim oğlum sana. Oğlum o kadar sana golden chestplate verdim lan.
Ya gel bekle.
Al sana chain pantol, chain ayakkabı var.
Chain ayakkabı ne? Aa, chain ayakkabı mı?
Evet chain.
Iron buldum. Ta şu karşıdaki chest'e baksana.
Al chain pantiş verdim. Chain ayakkabı verdim sana. Ha bakayım. Diamond çıkarsa abi ben coştum.
Iron çıksa da iyidir. Iron var mı? Ta her şeyi al chest'lerdeki.
Onları sen al oğlum, ne yapayım ben onu.
İnelim alt kata, adam keselim spawn'da falan.
Sen spawn. Aa chest. Almışım lan, almıştım ben bunu. Gel mal.
Spawn nerede?
Gel.
Ben indim.
Ya ben de indim. İsmini gördüm senin, gel gel.
Orası spawn değil.
Bok değil. Burası nereye gidiyor?
Gel abi, spawn burası.
Ben nereye gittim lan?
Sen karşı tarafa gittin.
Of şu tarafa gideceğim.
Orada da çok chest var. Ben orada bir chest biliyorum, full iron item çıkıyor. Iron chest plate falan.
Aha chest. Alınmış lan ama. Sen çabuk gold şey yap. Iron, iron sword yap.
Tamam hazırlık gel.
Mal yapsana Iron Sword.
Hazır gel.
Ha tamam.
Beni izle hadi.
Dur bekle, yemek yedim.
Bak ben bu map'te iyiyim.
E ben değil miyim?
Ben hep şeylerden geçiyorum. Kö- köşelerden leş gibi item çıkıyor. İyi anlamda söylüyorum.
Biliyorum. Buradan geçiyorlar. Neyine geçiyorlar buradan? Chest mi var?
Ya adamlar orada saklandığını sanıyor. Şizofrenler. O sana iron buldum. Yemin ederim.
Iron kılıç, yap Iron kılıç yapabilecek miyim onu söyle.
Al al, iki iron var al.
Stick de var bende, çok iyi. Gel ortaya.
Seni ben kurtardım bu sefer. Ödeştik.
Aynen.
Ama Diamond'ı sen yapacaksın.
Diamond benim oğlum. Diamond'ı bulan benim çünkü.
İlk Diamond'ı sen buldun çünkü, evet. Yay var mı?
İlk Iron'ı da ben bulmuştum aslında.
Yay var mı? Ya abi aa, neyse iron bende olsun artık. Yay var mı?
Aa ikimiz de Iron var oğlum. Neyin problemindeyiz biz?
Ay, yay var mı? Yay.
Var.
At.
Al.
Gel gidelim o zaman. Hadi.
Dur.
Sömürdük ya. Adam ar- artık adam arayacağız değil mi?
Aynen.
Deri kask bile olsa var mı?
Ne yapacaksın oğlum?
Oğlum deri kaskım yok. Hiçbir kaskım yok hatta.
Deri kask. Ben senin bir yere... Yok yok yok.
Tamam gel gidelim.
Oha sen ne ara coştun lan öyle?
Coşmadım ki abi. Ha tamam.
Abim deri kaskımı sen alsana, ben istemiyorum deri kask.
Yok kalsın. Abi senin armor daha kötü. Ölürsün abi gel. Artık beni izleme vakti tamam.
Tamam.
Ben bu kenarlarda uçuyorum.
Ken Kenanlarda mı?
Kenar. Ha we are we are we are.
Kenan dedim sanki bir ara.
Sen söyle şarkıyı.
Ha copyright diyek.
<laughs> Amacım oydu.
In Crazy Kids.
Biliyor musun? Bir ekip vardı hatırlamıyorum.
Biliyorum aynen. Kendi şarkı...
Kendi şarkısını, kendi bulduğu şarkıyı söyleyip şey yemişti.
Copy.
Abi ne saçma bir sistem değil mi? Beni takip ediyor musun?
Yok.
Şuradaki chest.
Diamond lazım ya. Diamond, diamond, diamond. Abi yemeğin var mı senin? Ha benim yemeğim yok lan.
Bol bol var.
Bir tane golden apple, bir tane de şey. İki tane de kurabiye.
Chest'e bırakayım mı?
Bırak. Al.
Bekle şunları bir koyayım al.
Senin ne kadar item'ın var lan? Tamam.
Artık benim de yemeğim çok az. Sen zaten bana veriyorsun. Sen ben yemek konusunda ballıyım.
Ben de armor kısmına bağlıyım.
Ha bak gel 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 şuraya girelim bak. Şurayı biliyorsun değil mi?
Evet.
Burada inanılmaz manyak itemlar çıkıyor. Hadi.
Aynen lan.
Diamond! Yemin ederim.
Yemin et.
Anam baba versin Diamond.
Oo! Ortaya koş koş ortaya ortaya.
Tamam gel bir al şu pantolonumu.
Lan oğlum ben burada.
Al Diamond'ı.
Diamond, diamond, diamond.
Armor'un nasıl ama?
Reis.
Adam reis değil mi yani?
Ben de oğlum beraber, beraber gel abi, craft table masası başka nerede var? Ortada şimdi tehlikeli olabilir.
Abi ortaya gidelim ama. Yani orta dışında ben de bilmiyorum abi.
Şurada vardır bence ya, yüzde yüz. Şurada vardır abi. Tahmin.
Yok. Yok abi.
Tahmin yürüterek şurada chest'i alayım. Aa, sana gel kafalık var.
Ne? Deri mi?
Aa, benim de deri kafalığım var zaten.
Giyelim lan kafalıkları.
Üst, umarım bir de üst tarafı var. Üst tarafında chest yok mu? Chest var mı lan üst tarafında?
Üste çıktın mı? Üstte mutlaka chest var.
Oha! Ama iğrenç item abi ya.
Ne çıktı?
Geniş chest ama geniş ama iğrenç.
Abi şu yemekleri al bak, yemeğim yok diyorsun.
Abi stick yok.
Stick mi yok?
Ha.
İyi. Çocuk şaka mısın sen?
Şaka değilim abi, stick yok.
Gel o zaman arkalarda gezelim. Biraz. Neyse ya. Beni çıldırtacak bu çocuk.
Stick yok. İki diamond var, stick yok abim ya.
Şurada chest var mıydı? Vardı. Ama neredeydi chest? Ayakkabı geç.
Stick lazım. Eren bir tane bile stick yok mu lan öküz?
Bir tane bile yok. Abi bana stick çıkmıyor ki Hunger Games'te.
Bana da çok az çıkıyor.
Diamond'ım oluyor, stick yok.
Dur bekle, çok uçtun direkt.
Gel hadi şu yukarıdaki chest'leri almıyorlar, ağaçlardakileri.
Aynen.
E, alınmış yalnız bu sefer. Kenar, kıyıdan kıyıdan gidelim. Şey gibi. Yusuf, Yusuf çekiyoruz.
<laughs> Yusuf Yusuf çekiyoruz bize. Oğlum birazdan adamlar bana Yusuf çekecek. Bize daha çok.
Hadi.
Ne oldu?
Çok ya hani der, şey olta vardı ya chest'te.
Stick zannediyorsun değil mi?
Küfredesim geldi. Yemin ederim küfredecektim.
Stick zannediyorsun onları değil mi ya? Ben de stick zannediyorum. Lan düştüm.
Ya bu bekle ben alıyorum. Sen şu göl, göle gir. Yok yine yok. Göle gir abi, gölde chest var.
Biliyorum orun ortada. Ya.
Abi Hunger Games'te neden çiğ itemları almıyorsun? Adı üstünde açlık oyunları.
Ne gerek var ki?
Adam açlık oyunlarında yemekleri almıyor.
Oha çok az kişi kaldık.
Kaç? Dört. Çok iyi. Abi Diamond'ı yapacağız ya. Gerekirse sen de P V P'ye girmeden önce sana Diamond yapıp gireceğiz. Tamam?
Aynen.
Çubuk!
Of! Ve sonunda. Ver.
Al.
Sende de değişik bir ses çıktı mı?
Aynen mağara sesi. Şey sesi.
Zindan.
Zindan işte. Ha nerede şu kurup?
Bir tane daha çubuk.
Tamam o sende kalsın. Belki sana da buluruz.
Ha neredesin?
Orta, oradan dön dümdüz git. Kimseni görebiliyorum. Gel gel gel. Dümdüz gel. Oraya dümdüz gel. Ama oraya değil işte.
Ta şu sağa gir.
Sağdayım zaten ben.
Ha sağda mısın?
İçindeyim.
Ben de sağa girecektim.
İçindeyim. Hadi gel.
Şuradaki chest'i alayım, bekle.
Sen al, ben direkt oradan dümdüz gidiyorum. Ortaya gidiyorum daha çok.
Bekle beni.
Şurada chest vardır yüzde yüz büyük ihtimal. Evet.
Neredesin?
Bir yer, aa bana o, o.
Kaybettim seni.
Dur bekle abim bekle.
Spawn'da buluşalım.
Aynen.
Diamond Shine Diamond.
Öyle değil. Diamond, Diamond, Diamond.
Hadi chest'ler yenileniyor.
Bence burada abi crafting masası vardır. Her ihtimale git.
Abi spawn'a git, chest'ler yenilenecek zaten. Neredesin?
Spawn'a doğru gidiyorum abim.
Bir iron daha buldum.
Çok iyi. Çok iyi. Hep böyle. Hep böyle. Relax. O ne lan, öyle olmadı.
Oğlum kaybettim.
Bataryam yüzde on. Onu satayım.
Hemen tak. Tam neredesin sen?
Abi bilmiyorum, ben buralara geldim.
Senin şarjını takayım mı?
Dur takma. Dur sakın takma. Sen takma abi. Şimdi bir şey olacak. Korkuyorum.
Hadi oğlum spawn'a doğru.
Uzun bir yer var abi. Ben nereye?
Spawn'a gel hadi. Oğlum neredesin? Oğlum spawn yanda.
Aynen abi. Ha, spawn'dayım ben, nereye gideyim? O sen misin lan?
Evet benim ortadaki değil mi?
Aha tamam.
Neredesin? Ben seni göremiyorum yalnız.
Arkandayım salak.
Neredesin? Bir dakika dur. Sana vuramıyorum.
E, bug oldum ben o zaman.
Yok bug değilsin de.
E, Diamond kılıcım var.
Öyle bir şey olabiliyor. New Day New Game'in bir videosunu izle.
Hı.
Şey Batu'yu göremiyordu.
Ben sana vurabiliyor muyum? Dur bakayım.
Ben bug'ım.
Ben sana vuruyorum valla. İyi ben bug değilim en azından. Diamond kılıç bende.
Bir dakika, itemlarım ya üstünde mi yerde mi? Itemlarımı yere attım. Çok iyi.
Ver.
Tamam al itemlarımı al. Oğlum al. Tam biliyorum. Ben de sonra
Oğlum iPhone'da gitmez keyfi birazdan. Nerede lan senin lan?
alacaksın. Bak almazsan senin ağzına burnunu çak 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 yaparım.
Sen nerede?
Ta benim pantolonum vardı ayrı.
Nerede lan ha? Şurada.
Attım mı buraya yani? Sen al diye.
Bak şarjımı takmam lazım. altmış saniye sonra nasıl olsa gitme. Şarjımı takmam lazım. Şarjım nerede? Lan dur sus lan.
Ya ben ne bileyim. Abi ben seni koruyorum.
Ben direkt beni koydum.
otuz second.
Tamam ver ya bırak. Dayanıyor nasıl olsa.
Abi tak şunu tak.
Abi dayanıyor.
Sen tak.
Dayanıyor.
Dayanamaz. Görürsün yüzde bire düşer. Sonra olma.
Göt.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dayanı söyleyeyim, bu serverda sona kalınca çok pis lag başlıyor.
Tam çık.
Hadi. Taktın mı?
Tam çık. Çık.
Savundum seni. Ama sana iron pantolonumu atmam iyi oldu. Sana puan kastırdık, on altı puan.
Ay ezikler, hiçbirine dayanıklı kılıç yok.
Ne var? Ay ne noobsunuz. Ben sizi yerim. Ben sizi. Anam kaçtı. Dal dal dal, öbürüne dal. Öbürü daha iyi abi. İyiye dal.
Lan piç.
Sıçtı az. Oğlum suya koş, suya koş, suya koş. Suya koş, suya koş.
Ben nereye koşuyorum? Lava mı koşuyorum?
Koş. Al. Ölürsen yuh diyeceğim.
Ben öldüm abi.
Sen deathmatch'e kaldık, koyalım videoyu.
Evet, gitmeyecek artık sonunda. Şunları da izleyelim. Ah.
Şu adam iyiymiş ama. Adam iyiymiş.
Hmm, ama ben onun diamond kılıcını görmedim ha.
Tam o arena, o arena kaçtı?
Olsun abi. Bilmiyorum. İşte kazanamadık.
Ta gör, gör bak. Arena kaç?
Bilmiyorum. Herkese diamondlar.